Evet, bar nasıl çekilir veya bark başlangıç nasıl olur? Eğer belli bir çekiş kasları kuvvetine sahipseniz ki öyle olduğunu düşünerek bu antrenmanı size veriyorum. O işiniz biraz daha kolay. Öncelikle olarak bar çıkarken bir tane yükseltimiz olsun yerde ve sıçrama yapacağımız bir şekilde düşünün Yani sıçrayacağız ve kendimizi yavaşça aşağı bırakacağız. Tam tersi, sıçrak, kendimizi çekmeye çalışmayacağız. Yavaşça bırakıyorum. Örneğin, bu şekilde belli bir tekrar sayısına geldikten sonra işte 8 ya da 10 tekrar Ondan sonra kendiniz bırakıyorsunuz ya bir anda O süreyi biraz daha uzatın ve biraz daha geç bırakmaya çalışın Yani yer karşı koymanız demektir ki aynı zamanda da kuvvetinizin artması demek. Ve en sonuncuda artık iyice kollarınız açılana kadar yavaş çekmeye çalışın. Şimdi ikinci bölüm. Kısa kısa çekmelere başlayabiliriz yukarıda kendimizi. Yani birleştiriyorum hareketi. 2 3 tane kısa çekişten sonra gene yavaşça kendimi aşağıya bıraktım. Bunu bu şekilde ilerlediğini düşün. Artık çekişlerimizin de mesafesini büyüttüğünü düşünerek son bir hareket daha gösteriyorum. Ve bu şekilde Seviye gitgide aktar ve artık inebilir ve kendinizi yukarı çekebilir seviyeye geliyorsunuz. Ve yavaş yavaş bu işi rakamlarla kafanızda olacak şekilde devam ettirin. Sonuçta... çok rahatlıkla uygulayabileceksiniz. Kendinize bununla ilgili zaman koymayın, sınır koymayın. Haftada 3 gün çalışmanızı yapın, gün aşırı olsun, arka arkaya yapmayın. Bağışık çekme göründüğü kadar zor değil. Kolay gelsin.